Ay ne işi varmış oğlanın o şey evinde? Sporcu olacak bir de.
Antrenman yapıyormuş.
Recep'im gözünü seveyim.
Yüksek biraz. Gel teyze. 5 dakika uzan içeride. Doktor baksın bir hap versin.
Hayda. Hasta ziyaretine geldik, hastaneye yatacağız. Senin ne işin var bu yaşta sokaklarda?
Zahmet olmuş sana yenge. İstersen bekleme git. Biz sonra eve geçerken getiririz anneannemi.
Olur mu ya? Şöyle gerine gerine bir laf sokmadan, benim sinirimi bozmadan gider mi hiç? Gitmez.
Recep.
İnsaniyet yaptık, ziyarete geldik ama nerede siz de bunu anlayacak tıynet?
Ne insaniyeti lan? Sana o zevki tattırmayacağım. Oğlumu <laughs> yamayacaksın yenge hanım. Anladın mı?
Recep nereye? Oğlan çıkacak şimdi odaya.
Dur Moskov dur.
Tövbe tövbe. Yabancı mıyız biz? Aileden sayılırız. Ağzımızı açamayacak mıyız artık?
Yenge, ya aile demişken hani diyorum ki şu hastane masraflarını bir siz ödeseniz ha? E biliyorsunuz Mehmet'in sigortası yok. E yani hani bizim durumumuz da malum değil mi? Hem burada kredi kartına falan taksit de yapıyorlarmış.
Aa, ne kredi kartı kızım? Yok benim kredi kartım falan. Dayın kızdı geçen doğradı hepsini tek tek. Ben gideyim de geçmiş olsun.
Sağ ol.
Babam niye gelmedi? Çok kızdı değil mi?
Yok oğlum burada. Bir şeyler almaya gitti. Gelir şimdi.
Aa, çok ağrıyor.
Gözün aydın oğlum. Çıkmışsın odaya. Nasılsın bakayım? Ağrın falan var mı?
Ağrıyor hocam ya. Aksi gibi. Bir de sağdan yedik kurşunu. Dizi paramparça ettik.
Geçer, geçer. Genç adamsın. Birkaç aya bir şeyin kalmaz.
İyileşsem bile beni kovarlar ki kulüpten. Başkan duyunca kovar değil mi hocam?
Onu o zaman düşünecektim be oğlum. Ne işin vardı oralarda be akılsız?
Seni atarlarsa kulüpten biz ne yaparız Mehmet? Maaşını da keserler şimdi. Necati abi sen bir başkanla konuşsan. Valla babası da kendini çok hazırladı maazallah.
Beni kulüpten atarlarsa maazallah babam da evi terk eder değil mi anne? Sen de ortalarda kalırsın. Moskov Recep'siz. Bütün derdim bu değil mi anne?
Ya ben ölsem hiçbirinizin umurunda değil be.
Abi öyle deme. Biz dün geceden beri hem çok ağladık. Hem bak iyileştin, çıktın. Daha iyi olacaksın.
Erdoğan abi. Ben o kızı parasız görüyordum, tamam mı? Abisinden kaçıyordu. Gittiği yerde uzun süre durmuyordu. Sırf benim için kaldı burada. Benim yüzümden öldü yani. Tamam.
Ben acıktım.
Baban şimdi gelir kuzum, az sabret.
Tamam.
Ben Recep amcana bir tabak götüreyim. Herkes hastanede, acacına oturmasın adam.
Ben götürürüm.
Sen dersine çalış kuzum, sen dersine çalış hadi. Recep. İyileşir oğlan, üzülme.
Olup olacağı bu işte. Bizim bunun ötesini görmemiz rüyamızda bile haram ya. Rüya görmemiz de haram. Yarım yamalak yaratmış yaradan işte. Boşuna geldi demek.
Öyle deme Recep, isyan etme, girme günaha. İyileşir oğlan, gene döner sahalara. Gene gelir bakarlar Beşiktaş'tan.
İyileşirdim ya. Ne bileyim bu genç böyle kemikleri, kasları, adaleleri falan bir kemik suyu bilmem ne yaptık mı böyle.
Ben ona paça çorbası kaynatı veririm. Kırıklara birebirdir hep.
Başkan ahlaken şey etmese bari ha. En kötü giderim yalvarırım yakarım yani değil mi? Sonuçta bu çocuk bir cevher diyorlar, golcü. Ne bileyim satacaklar üzerinden bir sürü para kazanacaklar bu çocuğun ya. Değil mi? Yapmış bir eşeklik, büyüklük yapıp affedecekler. Cahil çocuk olabilir, hata yapabilir ya. Ha?
Ben gideyim. Erdoğan geldi. Oğlan da aç.
Ne uğursuz gece mübarek ya. İkimizi de mahkum ettim böyle gecelere. Taksit taksit cezamı çekiyorum işte sen böyle her Erdoğan'a koştun.
Ye şunlardan. Acacına uyuma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.